Evet, size bir iki soru soracağım. Çok basit. Diyetten önce nasıldı, diyetten sonra nasıl?
Evet hocam. Hocam diyetten önce yatalak bir hasta gibiydi, felçli gibiydi yani. Diyetten sonra bambaşka birisi oldu. Hele ilaçları bıraktıktan sonra algılar açılmaya başladı. Hani %100 fark ettirdi çocuk.
Başka neler var? Yeni gelişmeler?
Yeni gelişmeler, başını tutamıyordu hocam. Başını tutar oldu. Desteksiz oturmaya başladı. Eller kollar oynamaya başladı.
Harika.
Acıktığı zaman hani mamma diyor. Heceleyerek de olsa hani.
Al al al.
Susandığı zaman em diyor.
Al.
Yeni hece kazanımı da başladı.
Aynen aynen hocam. Şu bir iki haftadır daha da gelişmeye başladı. Ondan sonra hani babası çirkin ol dediği zaman yüz ifadelerini belirtmeye başladı.
Harika, bunlar çok güzel haberler. Çirkin olabiliyor.
Aynen aynen hocam.
<laughs> Güzel gelişme bu.
Çikilo, çikilo,
Yani, aa çirkin oldu.
Baş baş yapmasını biliyor. Baş baş yap hadi doktor ablana.
çikilo.
Sadıkçım. Doktor ablana baş baş yap. Nereye geldin?
Yok, baş baş yaptım başımızı yordu.
He.
Öyle mi? <laughs> İyi, çok güzel haberler.
Çikilo.
Aynen 9 aydır nöbet yok.
Sizler böyle güzel haberler verince biz de çok mutlu oluyoruz.
Sağ olun hocam. 9 aydır nöbet geçirmiyoruz.
Evet. Harika ve 5,5 aydır da ilaç yok.
İlaçsız aynı. Vitaminler hariç hocam.
Gelişmeler artarak devam edecek, merak etmeyin. Ve bir gün gelecek, ketojenik diyeti de keseceğiz.
Aynen hocam. Çok fark. İnşallah hocam, inşallah.
Çok teşekkürler.
Bu tedavinin sayesinde.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam.